Hatay'ın Antakya ilçesinde inşaatta çalışan işçilerin kaldığı konteynerler yanarak küle döndü. Depremde yerle bir olan Antakya'nın yeniden inşasında çalışmak için bölgede bulunan işçilerin kaldığı konteynerlardan alevler yükselmeye başladı.
Lan oğlum şimdi geliyor. İtfaiye gelene kadar.
O şeyi hemen ne kadar yetişmez.
Şehir merkezinin birçok yerinde görülen yangına önce çalışan işçiler ardından ise itfaiye ekipleri müdahale etti. Atatürk Caddesi üzerinde şantiye alanı içerisinde çıkan yangın kısa sürede birçok yere sıçradı. Alevlerin hızla yayıldığı bölgeye çok sayıda itfaiye ekipleri gelerek yangını söndürmeye başladı. Çalışan işçilerin zarar görmediği yangın kontrol altına alındı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.